Uzun zamandır kamuoyunun gündeminde olan ek gösterge düzenlemesi son dakika gelişmeleri milyonlarca memurun gündeminde yer alıyor. üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesi ile öğretmen, polis, hemşire, din görevlileri dahil olmak üzere birçok meslek grubunun ek göstergesinde altı yüz puan artış yapılmasını öngörülüyor. Memur-Sen Genel Başkanı Ali Yalçın konuya ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. İşte, üç bin altı yüz ek gösterge ile maaş tablosu ve düzenlemede son durum. Memur-Sen Genel Başkanı Ali Yalçın, üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesinde onarılması gereken, yasal bir düzenleme ile yeni bir torba kanunla atılması gereken adımlar var, ifadelerini kullandı. Ek gösterge artışları on beş Ocak iki bin yirmi üç tarihinde yürürlülüğe girecek. Ek gösterge uygulanarak emekli ikramiyesinden yararlanmak isteyenlerin on beş Ocak iki bin yirmi üç tarihine ait görev aylığını alıp emeklilik talebinde bulunması gerekmektedir. Şu anki verilerin rakamlarında Temmuz ayı enflasyon farkının bulunmadığını belirten Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, üç bin altı yüz ek gösterge açıklamasında bulunmuştu. Bakan Bilgin, aylıklardaki bin üç yüz ila bin dört yüz lira artış bugünkü rakamlarla. Temmuz'da enflasyon farkı vereceğiz, başka düzenlemelerimiz de olacak. Bu tutar iki bin beş yüz liraya ulaşabilecek. kırk beş ila elli bin lira ikramiye de artacak. Yansıtma katsayısı değişecek, bu da yansıyacak. Aralık sonunda da bir düzenleme yapacağız. Kamu çalışanlarımıza toplu sözleşme farkı, enflasyon farkı ve ek düzenlemelerle Aralık ayında üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesi çok daha fazla yansıyacak, katlanacak açıklamasında bulundu.